1. cilt 49. mektup. Hak subhanehu ve teala din ve dünya muratlarınıza kavuştursun. Dünya lezzetlerinin fani, geçici nimetlerin zararlarından kurtulmak için ilaç bunları ahkamı İslamiyeye uygun kullanmaktır. Yani Allahü Teala'nın emirlerine ve yasaklarına uymaktır. Ahkamı İslamiyeye uygun kullanılmazsa bu lezzetler zararlı olur. Allahü Teala'nın gadabına, azabına sebep olurlar. Hakiki tam kurtulmak için bu lezzetleri mümkün olduğu kadar terk etmelidir. Terk edemeyenlerin ilacını kullanmaları lazımdır. Böylece zararlarından kurtulurlar. Bu lezzetleri terk edemeyip ilacını da yapmayanlara böylece felaketlere, dertlere sürüklenip saadetten mahrum kalanlara yazıklar olsun. İslamiyet dünya lezzetlerini, zevklerini men etmiyor. Bunların hayvanlar gibi azgın, zararlı kullanılmasını men ediyor. Nefslerinin arzularına tabi olup dünya lezzetlerini ahkâm-ı İslamiyeye uygun kullanmayanlar böylece faydalı ve daimi olan cennet lezzetlerinden kaçanlar çok zavallıdır. Allahü Teala'nın her şeyi gördüğünü bilmiyorlar mı? Zararlardan kurtulmak için dünya lezzetlerini ahkâm-ı İslamiyeye uygun kullanmak lazım olduğunu işitmemişler mi? Sorgu sual günü elbet gelecek. Herkesin dünyada yaptıkları önlerine serilecektir. Dünya zevkleri, lezzetleri peşinde koşanların öldükten sonra dirilmek olduğuna, ahkâm-ı İslamiyeye uyanların Cennet sevklerine kavuşacaklarına, ahkâm-ı İslamiyeye uymayanların cehennem ateşinde yanacaklarına inanmadıkları anlaşılıyor. Halbuki bunların ilerici büyük adam dedikleri Avrupalılar, Amerikalılar cennete cehenneme inanıyor, kiliseleri dolup taşıyor. Avrupalıların ahlaksızlıklarına, namussuzluklarına ilericilik diyerek sarılan onlar gibi ahirete inanan vatandaşlara gerici, yobaz diyerek saldıranların iç yüzleri meydandadır. Akılları olmayan, nefislerinin, zevklerinin esiri olan bu zavallılara aldanmamalıdır. Dünyada Rabbinin rızasını kazanmış, onun haram ettiği şeylerden sakınmış olanlara, o gün müjdeler olsun. Dünyanın yaldızlı hayatına aldanmayanlara, Rabbin azabından korkarak, nefslerine hakim olanlara, evinde ve emrinde olanlara namaz kılmalarını emredenlere ve kadınlarına, kızlarına sokağa çıkarken örtünmelerini öğretenlere müjdeler olsun. Müjdeler olsun. Allahü Teala'nın gösterdiği saadet yolunda olanlara ve Muhammed Aleyhisselam'a tabi olanlara selamlar olsun. Her ne varsa güzel onu anmaktan başka Hepsi cana zehirdir şeker dahi olsa